Merhaba, on yedi Şubat Halkalı Güneş Tutulmasının Koç burçlarına etkilerini sizin için yorumlayacağım. Yorumlarıma bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumları yükselen burcunuza göre yapılmaktadır. Zira biz haritalarınızı yükselen burcunuza göre çıkartıyoruz. Ee, bu nedenle e, lütfen yorumlarımı yükselen burcunuza göre takip edin. E, yükselen burcunuzu bilmiyorsanız elbette ki öz burcunuza göre de e, izleyebilirsiniz. Bu arada beni desteklemek için lütfen tamamen ücretsiz olan abonelikten abone olup beğeni yapın. Beğenmiyorsanız da elbette ki <laughs> bunu da bildirebilirsiniz. Ee, her durumda sizi çok seviyorum ve yorumuma geçiyorum. Sevgili koçlar, tutulma sizin on birinci evinizde gerçekleşiyor. Önümüzdeki altı ay boyunca on birinci ev, beşinci ev konuları çok fazla gündeminizi oluşturacak. on birinci evdeki dilekler ve arzular, e, bu tutulmalar size olumlu bir şekilde yansıyarak dileklerinizin kabul olmasını sağlayabilir. Toplumsal ilişkileri güçlendirmek, ortak projelerin içinde bulunmak, dernekler, yardım kuruluşlarında çalışmak, dostlarınızdan destek görmek şansını yakalayabilirsiniz. Bütün bunlar maddi açıdan da sizi mutlu edebilir. Bol bol sosyalleşeceğiniz ve sosyal gruplardan destek görerek başarı elde edeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ee, arkadaş ortamınız, sosyal gruplar ve en önemlisi umutlarınızdan, planlarınızdan büyük değişimler yaşamaya hazır olun. Özellikle askıda kalan konular size fırsat olarak geri geliyor. Yeni bir şirket kurmak veya yeni organizasyonlara katılmak için çok uygun bir dönemdesiniz. Girdiğiniz yeni arkadaş ortamları hayatınıza yeni bir aşkı da getirebilir. Ee, dolaşım bozuklukları ve tansiyona dikkat, kalple ilgili hastalığı olanlar kontrollerini ihmal etmemeli. Çocuğunuz varsa bir takım zorluklardan geçiyor olabilir ya da siz çocuklarınızla sorun yaşayabilirsiniz. Bir arkadaşlık ilişkiniz duygusal ilişkiye dönebilir. Mutlu olmanızı engelleyen ne varsa bırakma zamanınız geldi. Yaşadığın, yaşamınızdaki yaratıcı güçleri nasıl kullanabileceğinizi bulmanız için sizi destekliyor. Mutlu olduğunuz şeyleri derinlemesine inceleyerek başkalarının bunları engellemesine izin vermeyin. Ee, içinizdeki çocuğu asla ihmal etmeyin. Enerjiniz yüksek olduğu için yeni bir spora veya sizi mutlu edecek bir hobiye başlamak için çok uygun bir dönem olacaktır. Dinamik Koç, bu tutulma ağlarınızın bulunduğu on birinci evinizden geçerek önümüzdeki döngüde topluluğunuzu heyecanlandıracak, sınırları bulanıklaştıran cesur bir enerjiyle bağlarınızı yeniden canlandıracaktır. İleri görüşlü dostluklar kurun, aktivist uygulamalar veya yakınlık ittifakları gibi devrimci ayrı, ayrılıklar için asi kolektifleri bir araya getirin. Güçlendirilmiş savunucular aracılığıyla alfa auranızı güçlendirin. Aceleci bireysellik rahatsız eder. Tutulma enerjileri uyumsuz eşleri çekebilir. Dayanışmayı kısa devre yapan yüzeysel gruplar ortaya çıkabilir. İletken bakır üzerine sinerji sembolleri çizin. Kolektif düşüncelerle bunu şarj edin. İçinde bulunduğum toplum dönüştürücü dalgalar iletir diyerek kendinizi onaylayın sevgiler.